Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Programımıza hoş geldiniz. Evet, bugün neler var? Ee, hem e, Mehmet Şimşek hem de Merkez Bankası Başkanı Washington'da I M F'te e, sunum da yaptılar. Aslında e, bizim gazetelerimizde yer alan haberlerle e, Bloomberg Amerika'daki e, haberler birbirinden o kadar farklı ki e, bunları konuşacağız. Diğer taraftan e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı hem asgari ücret hem de emekli maaşları ile ilgili açıklama yaptı. Zam haberlerini verdi. Aslında zam olmadığının haberlerini verdi. Birkaç gündür konuşuyorduk. Yine yetkili ağızlardan yanıt da gelmiş oldu. Diğer taraftan konut satışı rakamları var. Onlar ne durumda? Hepsine bakacağız. Bayram Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım.
Merhaba. Evet, e, Mehmet Şimşek ve Karahan e, Washington'da I M F'de sunumlar yaptılar. Bizim gazetelerimize bakarsanız orada yapılan sunumlara, e, haber ajanslarına işte programın hedefine ulaşacağı konusunda artık insanlar inanmış görünüyor, cari açığı kapatacağız gibi açıklamalar yapılıyordu. Fakat Bloomberg'e baktığımızda, Amerika'daki Bloomberg'e baktığımızda abonelerine özel e, bir haber servis ettiler. Orada da Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın şöyle dediği var, tırnak içinde alınmış. Yükseliş döngüsü sona erdi, likidite yönetimiyle işi götüreceğiz diyor. Yani Merkez Bankası'nın başka faiz arttırımı yapmayacağını yine yabancılardan öğrendik diyebiliriz. Bayram Bey, e, yani faiz arttırımı bu saatten sonra yapılmayacağı, hani onu bir kenara koyduk, hani hep yabancılardan öğreniyoruz. Ya da faiz arttırılacağı zaman da eğer olursa içerideki A K P'ye yakın gazetecilerden öğreniyoruz. Artık bunlara çok alıştık ama E, ne diyeceksiniz? Yani gerçekten bir daha bir faiz arttırımı yapılmaması nelere sebep olur?
Şimdi Ebru Hanım iki tane şey var. Ee, bir kere bu işi anlamak için matematiği iyi bilmek lazım. Ve mantığı da elden bırakmamak lazım. Aklı elden bırakmamak lazım. Akıl çok önemli. Şimdi e, Türkiye'de enflasyon kaç deniyor? yetmiş deniyor değil mi şu an? Enflasyon yetmiş deniyor. Türkiye'de enflasyon yetmiş olma ihtimali var mı? Yok.
Yok.
Çünkü buna göre kaç faiz? yetmişe göre enflasyon elli faiz veriyorsun. Hala eksi bakiyedesin. Yani reel olarak eksi faiz veriyorsun. Doğru mu? Bu durumda sen elli bakiye ile üzerine çık, işte yetmiş ile yetmiş beş ile verdiğin enflasyon kredi hala ekonomi için karlı. Neden? Yapan alanlar için karlı, alabilenler için karlı. Neden karlı? Gerçek enflasyon, gerçek fiyat artışları bunun çok üzerinde. Yani yüzde yüz yirminin üzerinde. Doğru mu? elli puan bir kere yaklaşık fark var. Dolayısıyla senin şu an hala faiz artırımında yukarı doğru senin marjın var. Artırabilirsin faiz. Tamam. Ee, ama gerçek enflasyonu kabul etmezsen faiz artırmazsın.
Tamam. Gerçek enflasyon rağmen de, yani gerçek olmayan TÜİK'in açıkladığı enflasyon rağmen de senin yine hala yirmi puanlık bir marjın var. Bu durumda şurada elli, elli üç ile elli beşli kredi kullanan herkes çok ciddi karlı. Hazine de karlı. Eğer bu faizden borçlanabiliyorsa çok ciddi kar ediyor. Tamam mı? Eğer gerçek enflasyona göre ise artık uçmuş. Yani inanılmaz karlı bir iş. Dolayısıyla senin faiz artırımı seni şu an bozmayacaktır. Firmaları da bozmayacak, şirketleri de bozmayacaktır. Neden faiz arttırmıyorsun? Neden pozitif faize dönmüyorsun? Peki dönelim Amerika'ya. Amerikalılar ne yapıyor? üç nokta, yüzde üç nokta ikilik enflasyonların yüzde beş, beş buçukluk faizler var değil mi?
Evet.
Peki Amerika, Amerika Merkez Bankası aptal mı da pozitif faiz veriyor, sen negatif faiz hemen ekonomi düzelteceğim diyorsun? O adamlar aptal mı? Neden? Heh, şimdi sıkıntı burada. İşte nedenin cevabı yok Türkiye'de. Nedenin cevabı yok. Dolayısıyla faiz döngüsü bu durumda ben enflasyonun düşeceğinden umudumu kesiyorum tamamen. Ne zaman hariç? Temmuz ve Ağustos ayları hariç. Hani K D V'den gelen şeyler, e, enflasyonlar vardı, K D V artışından kaynaklanan enflasyonlar vardı. Onun baz etkisiyle o iki düşüş sürer ama ondan sonra Eylül'den itibaren aylık bazdaki enflasyon yürümeye devam eder. Ha, TÜİK açıklar mı, ne kadar açıklar onu bilemem ama yıl sonu için TÜİK'in de elli ile altmış arası bir enflasyon açıklayacak kanısındayım. Ama gerçek enflasyon TÜİK böyle açıklarsa yine yüzde yüz üzerinde olacak gibi görünüyor. Bu Türkiye açısından faiz artırma döngüsüne likiditeyle yöneteceğim demek çok şey karlı değil, çok akılcı değil. Neden? Şöyle yapalım. Şu an Merkez Bankası mesela bayram seçimle bayram arasında yani on günde yedi nokta dört milyar dolar piyasada para almış. Ortalama otuz iki liradan aldığını varsayarsan, tamam mı?
Evet.
üç kere yirmi bir. onunla çarp yaklaşık piyasaya iki yüz milyar dolar yakın para vermişsin. Tamam mı? otuzdan çarparsan iki yüz milyar dolar yakın para vermişsin. Milyar T L. Şimdi bu parasal genişleme enflasyonun etkisi olmuyor mu? Enflasyon engelleme için madem talep enflasyonu diyorsun ya. Şimdi az önce ona da geleceğiz yani vatandaşın asgari ücretine.
Hı hı.
Talep enflasyonu vatandaşın yapması lazım. O zaman senin içerideki likiditeyi azaltman lazım. T L'yi azaltman lazım. E T L'yi azaltabileceğin mi? Azaltamıyorsun çünkü döviz biriktireceğim diyoruz. Döviz biriktirmek için ne yapman? Döviz alman lazım. Alırken piyasaya karşına T L vermen lazım. Doğru mu?
Evet.
T L ver. Neyle alacaksın sana? Kimse bedelsiz sana döviz vermez. T L vermen lazım. E T L ne yapacak sana o zaman? E T L o zaman piyasada canlı tutmayacak piyasaları.
<laughs> Şimdi bir de var. Canlı tuttuğu zaman enflasyon nasıl düşecek madem talep, talep enflasyonu varsa? Dolayısıyla diyor ki biz diyor faizi artırmayacağız. Likiditeyi de o zaman likidite zaten bollaşacaksa enflasyon düşmeyecektir. Şu durumda ben enflasyon düşüşünden çok umutkar değilim. Umut edenler varsa bunu hep beraber göreceğiz. Anlatabiliyor muyum? Yani çok umutkar değilim açıkçası istersen. Şundan dolayı değilim. Gelelim asgari ücretliye. Asgari ücretli bugüne kadar da bundan sonra da enflasyonun ana sebebi değil. Onun yaptığı asgari ücretlinin veya emeklinin yaptığı alışveriş enflasyonun ana nedeni değil.
Evet.
Çok net söylüyorum. O zaman asgari ücretin üzerinde enflasyon milli gelirin yüzde yetmişini alan kesim, yüzde onluk kesim enflasyonun ana kaynağı. O zaman git oraya gözünü dikmen lazım. Anlatabiliyor muyum? Parasal genişleme de zaten oraya yarayacak. Acaba, acaba oraya göz diktiler diye ben merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Yani burası son derece önemli. İki, kamu kesiminin yapacağı tasarruflardan hiç haber yok. Bu da beni son derece endişeye sevk ediyor. Bakın şimdi biz ne yapıyoruz? Bir şey yapacaksak, üç ay sonra bir şey yapacaksak şimdiden onun araştırmalarına başlıyoruz. Ne yapmamız lazım üç ay sonrası için diye. E şimdi yeni ekonomi yönetimi ne zaman geldi? Geçen sene Haziran'da geldi. Mayıs'ın sonunda geldi. Haziran'da geldi. Doğru mu?
Evet.
Bugüne kadar devletin hangi kalemlerde ne şekilde tasarruf edeceklerini hesaplayamadılar mı? Ne yaptınız peki abi siz bugüne kadar? Ben merak ediyorum. Demeç vermek dışında ne yaptınız? Çünkü diyorlar ki kamu kesimi tasarruf edecek, üzerine çalışıyoruz. Ya neyi çalışıyorsun abi? Zaten her şey elinizde. dokuz aydır ne yaptınız? on aydır ne yaptınız? Hiç vazgeç yok mu? Ben şunu bekliyorum. Çok açık söyleyeyim. Şunu bekliyorum hemen bayram ertesinde. Tamam. Hemen kamu kesimindeki tasarruf tedbirlerini yürürlüğe koyarlar da bekliyorum. Çok açık söyleyeyim. Bunu bekliyorum. Şu ana kadar hazırlıkların çok, çoktan bitmiş olması lazım. Ne yaptınız? Hiçbir şey yapmadınız. Dolayısıyla eğer bu olayı Amerika'daki Sayın Merkez Bankası Başkanı'nın yalnızca Bloomberg T V'ye yaptığı açıklama da yakın, sakıncalı. Yanlış bir açıklama. Neden? Bloomberg'i izleyen herkes biliyor haberi. Türkiye'nin faiz artırmayacağını diğer kimse bilmiyor. Niye? Türkiye televizyonlar bilmiyor bunu.
Evet, yani bu şey internet sitesinde yayınlanan bir haber tabii. Yani haberin bir kısmı flu oluyor. Sadece abonelerine özel e, okunabiliyor.
Şimdi bu sıkıntı ama bakın yani biz Türkiye'de her türlü manipülasyona karşı izliyoruz değil mi? E, o zaman bu yalnızca Bloomberg'ü izleyenler, aboneleri bu haberi okuyacak, diğerleri okumayacak, onlar ona göre pozisyon alacak, diğerleri yandı. Niye?
Hani bu, bu da bir yanlış. Ya çık aslan gibi basın toplantısı düzenle veya çık orada Amerika'da yatırımcılar karşısına çıkıyorsun ya, Dünya Bankası, I M F e, ilkbahar toplantılarında. E çıkıyorsun orada açık açık söyle kardeş biz faizimizi artık faiz artış döngüsü bizde bitti. Biz faiz arttırmayacağız. E, biz likiditeyle enflasyon yönetmeye çalışacağız. E bunu açık açık söylüyoruz ama. Nasıl söyleyeceksin? <laughs> Söylemiyorsun. Ya bu o zaman spekülasyona giriyor, manipülasyona giriyor bu. Nasıl olacak o zaman? Yani orada bir yönetim hatası var. Çok ciddi bir yönetim hatası var. Öyle söyleyeyim size.
Peki, e, aslında asgari ücretten bahsettiniz ama bir taraftan da asgari ücretin şurasına dönelim. E, Çalışma Bakanı siz diyorsunuz ki yani enflasyon düşmeyecek, zaten artarak devam edeceğini hepimiz biliyoruz. E, Vedat Işıkhan da şöyle diyor, asgari ücrete Temmuz'da ara zam gündemimizde yok. E, başta nasıl karar aldıysak süreç öyle devam edecek diyor. En düşük emekli maaşının da on bin lira olduğunu biliyoruz diyor. Enflasyon kaynaklı farkların Temmuz'da emekli maaşlarına yansıyacağını ancak bunun dışında başka bir şey de verilmeyecek, başka bir zam da yapılmayacak diyor. Yani yine TÜİK'in verdiği enflasyon rakamları üzerinden e, emekliye bir enflasyon farkı verilecek, asgari ücretliye hiçbir şey yok. E, enflasyon diyemiyorsunuz, bu insanlar nasıl yaşayacak?
Şimdi büyük bir fakirlik işte. Ebru Hanım, büyük fakirlik dediğimiz işte bu.
Evet.
Enflasyonun faturasını emekliye ve e, asgari ücrete kestiler. Toplumun yüzde elliden fazlası e, asgari ücrete geçiniyor. Bunun yanına bir de emekli eklersen aynı ücret seviyesinde e, durum ortada. Peki bunun artış yapmadan ne yapmış olacak? Faturayı buna kesmiş olacaksın. Ne kadar enflasyon şey yapacaksın? TÜİK ne derse ben onu yapacağım diyorsun. Değil mi? TÜİK'e göre baz etkisi enflasyon düşmüş olacak. Ama fakirlik devam ediyor olacak. Ama sen diyorsun ki yok ya ben o kadar vermem. TÜİK ne derse ben onu veririm. Ötesine karışmam. İyi, TÜİK de zaten kendi diyor ki insanların hissettiği enflasyon yüzde yüz yirminin üzerinde diyor. Demiyor mu? Diyor. O zaman hissettiği enflasyon üzerinde onu da vermişim. Ya kısa özeti şu. Ben faturayı, enflasyonu, faturasını emekliye ve asgari ücretliye kestim diyor. O yüzde onu kesime dokunma. Toplam milli gelirin yüzde on, yetmişini alan yüzde ona dokunmam diyor. Ona dokunmuyor. Onun canı acımaz diyor. Vergilerini affettiklerime de dokunmuyorum diyor. Kime dokunuyorsun? Asgari ücretliye ve emekliye.
Emekliye, dula, yetime, asgari ücret diye, evet.
Evet. Çok son derece yanlış. Yani son derece yanlış. Bunu işte toplumun birçok kesiminde göreceğiz şimdi önümüzdeki dönemde. Çok ciddi e, maalesef sıkıntılara neden olacak. Önümüzdeki dönemde ben yine söylüyorum, enflasyonun bu koşullar altında şayet faiz döngüsü bittiyse düşeceğine inanmıyorum.
Evet.
Enflasyon düşüyormuş gibi görünse dahi fakirlik artarak devam edecek.
Evet.
Ve çok ciddi hissedilecek.
Peki. Evet, o zaman kısaca başta söylemiştim, merak eden izleyicilerimiz olabilir. Konut satışları rakamları da geldi dedi. Kısaca ona da değinelim. E, Türkiye genelinde konut satışları Mart ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde sıfır nokta bir azalmış. E, yüz beş binin üzerinde. Konut satışları Şubat ayına göre ise artmış. Yabancılara yapılan konut satışları da e, azalmış görünüyor. Yaklaşık bin yedi yüz yetmiş sekiz olmuş, kırk yedi nokta dokuz azalmış yüzde olarak söylersem.
Evet.
Peki bir taraftan şeyler e, artıyor, inşaat maliyetleri artıyor. Diğer taraftan böyle rakamlar geliyor. Peki o sektörde neler oluyor?
Şimdi inşaat sektöründe benim gördüğüm kadarıyla konut fiyatındaki artış durdu.
Hı hı.
Ya da minimal hale geldi. Çünkü satılmıyor. Şirketler inanılmaz kampanyalar yapıyorlar. Ee, bizleri de arıyorlar sürekli. E, cep telefonlarımızdan nasıl ulaşıyorlar onu da bilmiyorum ama bütün şirketler arıyor. Şu kampanya yaptık, bu kampanya yaptık, şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye hepsi inanılmaz şekilde kampanyalar düzenliyorlar. Çünkü önümüzdeki dönemde ciddi anlamda likidite sıkıntısı çekileceğini kendileri de biliyor. Kredi bulmakta zorlanacaklarını, e, nakit döngüsünün azalacağını biliyorlar. Dolayısıyla şu anda talep düştüğü için, fiyatlar alım gücünün çok üzerinde olduğu için en azından fiyat artışlarını minimize etmiş durumda. Konut fiyatları da evet e, maliyetleri yükseliyor. Konut fiyatları çok minimal artarken maliyetler hızlı artıyor. Kâr marjı sektörde çok ciddi anlamda düşecek. Zaten bunu daha önce de söyledik. Konut üreten inşaat sektöründeki firmalar çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalacaklar. Bunu gören e, bir sürü firma da zaten gayrimenkul yatırım ortaklığı kurarak halka açılmaya başladı. E, banka kredisi bulamayınca oradan halkı ortak etmeye başladılar şirketler ama orada maalesef karlılıklar çok ciddi anlamda düşecek. Yabancılar için de Türkiye çok ciddi anlamda pahalı hale geldi. Döviz bazında konutlar çok ciddi pahalı hale gelmeye başlayınca insanlar Türkiye'den konut almaz oldular. Çünkü en çok konut alanları zaten belli. Ukrayna ve Ruslar en çok konut alıyor Türkiye'den. Araplar zaten almıyor. Birçoğu da satmaya çalışıyor. Oradan da iki ülkede de sıcak çatışmalar olduğu için e, onlar da onlar için bile Türkiye çok pahalı hale gelmeye başladı. Dolayısıyla orada da insanlar e, konut almakta tereddüt ediyor. Önümüzdeki dönemde ben özellikle eğer likit değil, gerçekten iyi ayarlarlarsa e, Temmuz'dan sonra ki aylarda çok ciddi konut satışlarına düşüş bekliyorum. O düşüşte firmaları epey şekilde zorlayacaktır. Çünkü insanların alım gücü, o zamlar, asgari ücret zamları vesaire falan alım gücü epey düşeceği için e, konut satışlarının ben daha fazla çok ciddi anlamda düşecek kanısındayım.
O zaman vatandaşlar için de bir alım fırsatı yaratılabilir o zaman Temmuz itibariyle.
İlk başta değil de daha sonraki aylarda evet, yani Eylül, Ekim, Kasım aylarında öyle bir fırsat olabilir.
Evet. Diyelim noktayı koyalım o zaman. Yarın herkese görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.
Hoşçakalın.